Selamünaleyküm hemşerilerim. Hekimhan Cuma Pazarı'nda sabahın erken saatlerinde geldik.
Üzüm. Aha. Daha iyi derken o.
Her şey var.
Abi iki buçuk lira abi.
Ne ararsan var. Ne ararsan var. Hepsi Hekimhan'ın ürünü. Bu ne abi?
Pancar abi.
Pancar. Bizim Hekimhan da nerenin yani, ne tarafın?
Karaçay'dan geliyor.
Ha, Karaçayır. Karaçayır.
Aslında tanırsın. Mutlaka bunların içinde var.
Taşhan.
Üç kilo oldu. Altı lira. Tamam, bir poşet verir misin? Islanacı.
Beş kere şey, kamufle yapıyorsun değil mi? Yani
Size bir de çarşıyı göstereyim şöyle. Ha, size Hekimhan. Yağmurlu bir Hekimhan Cuma sabahı. Ha, bunlar ne ya? Dayı şu ne şu öndeki ya? Şu.
Ey baba, o can eriği.
Ha. Can eriği mi?
He, can eriğinin
Üzüm siyah ne kadar?
on beş.
on beş. Tut.
on beş.
Hepsi bizim Hekimhan'ın ürünü.
He. Yerli taze cevizimiz var.
Bu taze mi? Bu senenin mi?
Bu senenin.
Kaç lira dayı?
yirmi beş lira. Kabuğu çok yufadır, hemen elli lira.
Nereninki?
Sarıklı.
Küçük değil mi biraz?
Küçük ama hiç Lezzetli.
lezzetli mi?
Ye bak baba.
Böyle gel şurada değişik.
Şey bastık.
on beş.
Gün, gün kurusu?
on lira.
on lira.
Nerede abi, hangisi?
Hepsi bizim yani.
Hepsi bizim.
Eyvallah, eyvallah. Sumak ne kadar?
Sumak yedi buçuk.
O aynı mı?
Aynı. Şu belki sumak değil, o e, ıspanak tohumu.
Ben bunu sumak sandım ya. Vallahi sumak sandım ha. Ama ne kadar benziyor ha. Değil mi?
Evet.
Biber ne kadar dayı?
Ahmet abi sultan gelmedi görüyor musun?
Gelmedi bugün.
Hadi görüşürüz Mehmet Ali. Mehmet Ali görüşürüz.